Evet arkadaşlar, bugün sizlerle de Hulk gibi bir gün geçirme videosu yapacağız. Şimdilik ben biraz yarın ben biraz yarın olmasını bekleyeceğim. Mesela hiç uyumayacağım. Bu arada benim Hulk özel gücümün Hulk'a dönüşme olduğunu biliyor muydunuz? Dönüşebilirim. Neyse ben birazcık yarın oldu şimdi arkadaşlar. Hiç uyumadan uyumadan hadi ben biraz uyuyacağım. Kamerayı da kamera tut. Kaçına koyayım da beni çeksin kamera tut. Arkadaşlar şimdilik ben uyarım. Hulk sabah yirmide kalkıyor. Ben de onun gibi kalktım şimdi. Geldim. Aldım Hulk gibi. İlk bir sporum, ilk bir Hulk'a dönüştü. Arkadaşlar yeşil olamadığıma bakmayın. Çünkü onu boyayla yapıyorlar. Aslında ben Hulk'a dönüşebiliyorum. Hulk! Şey var. Hulk önce sabah yedide kalk, yap, kalkınca direkt sporunu yapıyor. Sonra ıı. Parmağı biraz acısa da Hulk olmak biraz acı olduğu için vurmaya devam ediyor. Sonra biraz şaplak çalıyor. Elini zor açabilse de. Sonra biraz havaya uçurmaya çalışıyor. Sonra biraz tekme çalışıyor.
Normal kıymalı pideler şu an bir cazip gelmeye başladı yavaş yavaş.
Abi yok canım istemiyor. Şu an tokum yani. Yıkadım.
Sonra ayağını biraz sınav çekiyor arkadaşlar.
Camı açık. Hemen kapat.
Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz üç yüz abone olunca bu videonun flash versiyonu gelecek.